İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. Geçtiğimiz hafta İzmir'de neler olmuş hep beraber bakalım. İZSU Genel Müdürlüğü Çeşme, Urla, Seferihisar ve Karaburun ilçelerinde yaz aylarında yaşanan yoğun nüfus artışı nedeniyle yetersiz kalan içme suyu altyapısını güçlendiriyor. Çeşme Ovacık'ta tamamlanan 17,5 kilometrelik atık su iletim hattıyla bu bölgenin atık suları Alaçatı Arıtma Tesisine bağlandı. Adıyaman'da Nisan ayında hizmete alınan konteyner kentin yanı sıra il merkezinde ikinci bir konteyner kent ve Kalemkaş köyünde bir konteyner kent daha kuruluyor. 373 konteynerin bulunduğu yaşam merkezleri bayramda hizmete girecek. İzmir, turizm sektöründe sürdürülebilirliği ve sosyal sorumluluğu teşvik etmek için kurulan Küresel Sürdürülebilir Turizm Konseyi'ne Türkiye'den üye olan ilk şehir oldu. 2022'de bir tekneyle başlayan Flamingo Yolu turları dünyanın dört bir yanından ziyaretçilerin yoğun ilgisiyle artmaya devam ediyor. Flamingo Yolu turları artık iki tekneyle doğa severlerin hizmetinde olacak. Dünya Robot Olimpiyatları Türkiye 2023'te kazanan takımlara ödülleri verildi. Başkan Soyer, 2024 Kasım ayında gerçekleşecek uluslararası finale İzmir'in ev sahipliği yapacağını belirtti. Mahallemizin Kadınları Sinema Yapıyor projesi kapsamında ilk filmlerini çeken kadın yönetmenler İzmir Sanat'ta yapılan galada buluştu. Dünyanın üç büyük festivalinden biri olan ve Türkiye'de su sporlarını yaygınlaştırmak için 2008 yılından beri düzenlenen Dragon Festivali İzmir'de düzenlendi. Başka bir tarım mümkün anlayışıyla bu yıl ikinci kez düzenlenen Ulusal Karikatür Yarışması'nda dereceye giren eserler belirlendi. Haftaya yeniden İzmirTube ekranlarında olacağız. Hoşça kalın.